Bu akşamki kampüs yemeğimizde Kayseri cimcik mantımız var. Hemen sarımsaksız yoğurdumuzu üstüne takviye yapacağız. Yoğurdum bol. Sarımsak kullanmayacağım. Üstüne biraz kırmızı pul biber atacağım. Kırmızı pul biberim hazır. Güzelce renklendirdim. Biraz zeytinyağı dökeceğim. Yine süzme mercimek çorbam var. Biraz su katacağım.
Güzel kıvama gelmesi için karıştırıyorum. Buna da belki biraz kırmızı
Küp doğranmış patates var.
Yine kabak kızartmam var. Üstüne yoğurt konuldu. Yoğurtlu kabak kızartmamız var. Bu şekilde kalıp şeklinde çıkartalım. Yine zeytinyağlı kerevizim var. Yanına da havuç dilimi koyacağım. Kerevizim. Yanına havuç dilimi koyacağım. Biraz da kırmızı pancar koyarım. Havuç dilimlerim. Kırmızı pancarım. Ve elma suyum var. Elma suyu da kullanalım, içelim.
Yemek menüm bu şekilde olacak. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Afiyet olsun.